Türkiye'nin başkenti Karaman ilinin Akçaşehir kasabasından Bülent Özyer. yedi yıldır çiftçilik yapıyorum. Arpa, buğday, mısır, elma yetiştiriyoruz. Çiftçilik e, genelde halk dilinde yahut da çevremizde genelde çok basit bir iş olarak görülür. Sezonluk da olsa çok yoğun geçer. altı ay, yedi ay belki çalışırsın ama belki günlerce uyumadığın gün olur. Belki iki saat uyursun, belki üç saat uyursun. Belki hiç çalışmadığın gün olur ama çok yoğun geçer. Uykusuz günlerin olur. Bu yoğunlukta altı ay beklersin. altı ay sonra bir rüzgar gelir, bir fırtına olur. Senin bütün emeğini alır gider. iki bin on dokuz yılındaki bir buğday tarlamızda oluşan hasar sonucunda Tarsim'e haber verdik. Eksperler geldi. Biz hasarımızı çok düşük görüyorduk. Yani yüz seksen dekar bir arazinin yüzde yirmilik yahut da yüzde on beşlik bölümünde hasar var diye düşünmüştük. Fakat gelen eksperler bizzat içine girerek dekar dekar, metrekare metrekare ölçtüler ve hasarımızın yüzde elli beş olduğunu tespit ettiler. iki bin on dokuz yılı itibariyle bize o zaman yüz seksen dekar arazide yapacağımız hasadın üçte birini bize tazminat olarak verdiler. Hayatın her anında çiftçilik var. Üretimde de var, üretim öncesinde de var, üretim sonrasında da var. Tohumu atmadan önce tarlanı hazırlıyorsun. Atıyorsun, ondan sonra gübreliyorsun, suluyorsun, yetişiyor, yetiştiriyorsun. Sürekli gözünün önünde yetişiyor. Dört gözle de bunun hasat etmeyi bekliyorsun. Hasat da bir mutluluk, bir başarı, bir haz aslında bana göre. Ee, bir emeğin karşılığını alıyorsun hasatta da. Diyorsun ki biçer döver girse de bunu hasat etse. O biçer döverin kamyona yanaşıp da helezonunu boşalttığı an onu izlemek ayrı bir zaten mutluluk, güzellik. Eğer bir de helezon dolu akıyorsa böyle daha bir mutluluk. Ee, tabii bu mutluluğu beklerken stres yaşıyor musun? Yaşıyorsun. Sürekli yaşıyorsun. Acaba bir afat olacak mı? Bir rüzgar olacak mı? Bir fırtına olacak mı? Bizim buranın tabiriyle bir faltakaya uğrayacak mı? E, lafı bizde vardır. Bir faltakaya uğratmadan inşallah hasadı görürüz diyoruz her zaman. altı ay bunun korkusuyla yaşıyoruz. Ee, sağ olsun Tarsim'in sayesinde bu korkuyu yaşamıyoruz. Yani en azından ben dört senedir yaşamıyorum artık. Allah korusun öyle bir afat olduğunda, afet olduğunda biliyoruz ki arkamızda, yanımızda TARSİM var. Yani bir sigorta güvencesi var. Bizi sorgusuz sualsiz gereken mağduriyetimizi gideriyorlar. Hasarımızı tazmin ediyorlar. Bunu bildiğimiz için de hastalığa hassas, verimi güçlü olan ürünleri hiç düşünmeden ekebiliyoruz. Bizim için, çiftçi için esas olan verimdir. Verimi iyi ise ekmek isteriz. Ama doğa hastalıktır, doludur. Bunlardan dolayı bazen tasamız vardı. Bunlar da TARSİM sigorta ettiği için ya da tazmin ettiği için artık bunları düşünmüyoruz.
Bir çiftçi için de her yıl çok önemi var. Bir yıl belki iki yıla, üç yıla bedel. O yüzden tarsim sigortasını ben herkese tavsiye ediyorum. Tarım sigortasını herkese tavsiye ediyorum. Bu bir zorunluluk değildir. Bu bir ihtiyaçtır. Mutlaka herkes yaptırsın. Mağdur olmak istemiyorlarsa, eyvah demek istemiyorlarsa, sürekli ileri gitmek istiyorlarsa, artılarına artı katmak istiyorlarsa, doğal afetleri, yağmurdur, doludur, rüzgardır düşünmek istemiyorlarsa, verim odaklı çalışmak istiyorlarsa Tarsim'den tarım sigortası yaptırsın. Bizim burada bir deyim vardır. Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz derler. Tarsimsiz de tarım olmaz. Tarsiminizi yaptırın, güvenli tarım yapın. Kafanız rahat olsun, huzurlu olsun, e, harmanınız bereketli olsun.